Bu beyaz atlı adam dediğimiz atına biniyor, köyünden çıkıyor, bir yola gidiyor. Yolda giderken nereye gittiği belli değil adamın, bir işi var ki gidiyor değil mi?
Evet.
Giderken yolda iki yılan birbirine sarılmış, biri birine gücü yetiyor, boğuyor yılanı.
Hı hı.
Hemen at, attan adam iniyor, boğulan yılanı kurtarmak için öbür yılanı ayırt ediyor, gönderiyor, öbür yılan yerinde kalıyor, öldürülmüyor yani.
Evet. Kurtarıyor.
E kurtarıyor,
Peki bunda şey yok mu Mustafa amca? Bir varmış bir yokmuş diye başlamıyor mu bu?
diyor.
Hı.
Babamın dediğini diyor.
Hı.
Ondan sonra ata binip giderken yılan peşine düşüyor. Kurtardı ya.
Evet.
Ey insanoğlu buraya bak diyor ya. Dönüyor bakıyor ki ses yılandan geliyor.
Evet.
Hayret ediyor, bakıyor ne var? Bana iyilik ettin, canımı kurtardın. Ben de sana bir iyilik edeyim. Ölünceye kadar bununla yaşa diyor. Hayrola sen bana ne iyilik edebilin deyince her hayvanın dilinden anlayacağın, eğer birine dersen ölün diyor.
Hı.
Yılan.
Evet.
Bir düşünüyor adam, çok iyi bir şey değil. Sultan Süleyman şey, Peygamber Süleyman Aleyhisselam her hayvanın her hayvanın dilinden anlardı.
Hı hı. Bu kuşlarla konuşuyor. Evet. Evet.
Fetvayı da verirdi. Hepsine derdiyle dert edinirdi. Süleyman Peygamber.
Evet.
Hem peygamberi hem hükümdarıydı. Onun vasıtasıyla e, o kadar memnun oluyor, seviniyor ki adam. O kadar seviniyor ki dönüp evine geri geliyor. İşini bitiriyor. Affedersin, atından iniyor. Atını kaba tabir ahır derler ki.
Evet.
Ahıra tıkıyor atını, eğrini alıyor, musuruna bağlıyor. Kaşağı dedik biz, hayvanlara sürterler ya.
Hı hı. Hı hı.
Kaşağıya alıyor böyle, daha ilk anlayışı olacak. Böyle güzel güzel kaşağılayınca at ıh diyor.
Evet.
Allah elin kolun dert görmesin diyor. Adam anlıyor.
O anlama geliyor. Ha.
He, elin kolun dert görmesin.
Hı.
Dua ediyor hayvan.
Evet. Sırtını kaşıyınca.
Hı. Bir seviniyor adam. Hayat devam ediyor. Affedersin, adamın evinde ilk öküz, bir merkep, bir de atı var, bir de çırağı var.
Evet.
Ee, sabah oluyor, çırak öküzlerinden çifte gidiyor. Tarlasını işliyor, dönüp geliyor. Öküzün biri genç, biri yaşlı.
Hmm, evet.
Gelir gelmez genç olan öküz Hemen Musur'da ne vardır, affedersin biz musur deriz ya. Musur'da ne varsa onu yemeye başlıyor. İhtiyar olan öküz geri gelmez yatıyor. İdare kesilmiş. Neden? Çırak vicdansız, merhametsiz olduğundan çok dövermiş, genç öküzün anlacına çekemiyor diye. Bir de ucuna modul takarlar biliyor musun? Dürter kanadırlardı. Neyse, merkep eşek bunun haline bakıyor. Halini hiç oku, iyi görmüyorum. Öküz kardeş sende ne var diyor ya. Sorma derdim büyük diyor. Bu genç öküzün anlacına diyor beni mahvediyor, diyor, etime dürtüyor, yırtıyor, kan akıtıyor. Ne yapacağımı bilemiyorum, perişanım diyor. Adam bunu dinliyor hep. Ev sahibi.
An, anlıyor, ha, duyuyor değil mi?
Dinliyor.
Evet.
Dinliyor. Eşek diyor ki orada, ben sana bir akıl vereyim, onu bugün kullan diyor öküze.
Evet.
Sen bana ne akıl verebilin ki diyor ya. Adam dinliyor sahibi. Kolay diyor. Akşamına verilen yemi fazla ye. İyice karnını doyur. Sabahına şafaktan yem verilir ya tarlaya gitmek için. Bir saat sonra gidilir. Şafağına verilen yemi yeme. Hasta diye yerinden de katma, hasta diye seni götürmezler, o gün dinlen diyor. Adam bunu dinledi.
Evet, o da duyuyor.
Kafaya koydu. Kafaya koydu. Sabah oluyor. Şafağına çırak yem veriyor. Ortuşurken çıkarıp götürecek hayvanları çifte. Bakıyor ki ihtiyar öküz yatıyor, yemi öyle duruyor. Hiç yememiş. Candat o gün dinle, dinlenecek.
Hı.
Dışarı çıkıyor. Aa diyor. Ne var evladım diyor. Dinledi ya akşamdan. Koca kız yemi yememiş, hasta mı ne yatıyor diyor. Bugün o dinlensin de diyor. Öbür genç öküzüne git. Tarlada eşya onun karşılığına koş. Çulunu da hamıt yap. Gene tarlaya sür gel diyor ha.
Ha, onun yerine eşeğe mi göç, ko- koşturuyor?
Bak eşek akıl verdi ya, onu biliyor ya.
<laughs>
Şimdi eşek ne diyor? Elin öküzü sana ne lan eşeği eşek. Bana gebereydi lan. Bu başıma çıkan ne oldu lan? Ben şimdi bu öküzün anlacına bu çifti nasıl çekeyim Allah'ım diyor. Lan ne ettin lan diyor kendi kendine.
Ee, pişman oluyor ama işte
Çırak anlar mı yani?
evet.
Tarlaya varıyorlar. O genç öküzün anlacına eşya mahvediyor.
Çekmese diyor.
He. Gücü yetmiyor.
Akşam oluyor, dönüyor akşam olmadan evine geliyor. Şimdi koca kız ahırda. Tek o kız içeri giriyor. Çırak eşekten iniyor. Ahıra o da girecek hayvan.
Hmm.
Ahırın pisliğini alırlar affedersin. Bir köneşiği biriktirirler biliyor musun?
Evet.
Yığarlar. Eşek içeriye girer girmez kendini o pisliğin üstüne bir atıyor, bir uzanıyor. İdarı kesilmiş.
Zor düşüyor.
Zor düşüyor. O kız yatıyor ihtiyar. Diyor ki seni, seni hiç iyi görmüyorum diyor eşeğe. Bu ne derdin diyor ihtiyar o kız. Gene adam dinliyor. Sorma diyor. Gözlerimden şoy akıyor diyor. Dişlerim sırtardı diyor. Eğer bugün gebermezsen bir daha gebermem ben diyor.
<laughs> Çifti sürdü.
Eşya. Bana ne dediler ha diyor. Yarın da yemi yemez yatarsa kasaba verek dediler diyor.
Eş, kimi kasaba verecekler?
Öküzü e, ihtiyaç çekemiyor diye kasaba verecek.
Öküze. He. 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 He.
Bir yekinip kalkıyor. Şöyle musuru ne şöyle yemi bırak.
He.
Can tatlı ya. Değil mi? Arada güler imiş. Bazı hayvanların hoşuna gidermiş konuşmaları. Hanımı da buna farkına varmış.
Hmm.
Bu adam kafayı mı oynatıyor acaba niye gülüyor diye. Demedi diye yılan.
He.
Acaba niye demedi diye. Demeyecek. Niye gülüyor diye. Haka çalıp gülerek eve çıkınca herif sende bir şeyler var kurban olduğum diyor. Hal, hal heller mi geliyor diyor ya. Bu ne kendine kendi gülene deli diller diyor ya ilalem arşı.
Kendi kendine gülüyorum.
Yok hanım bir şey yok olma diyor ya. Bazı işler hoşuma gidiyor gülüyor. Yok sende bir şey var diyor. Bunu diyeceğim diyor. Demem diyor. O diye geliyorlar akşamına bir diyor çıkarıyorlar. Demiyor adam. Hanım küsüyor. Sabaha kadar pencerenin önünde sedirde o oturuyor. Karşıda efendisi oturuyor. Konuşma da yok, yatma da yok. Önü dam. Pencerenin önü. on beş tavuk, bir horoz, bir köpek. Sabah güneş, güneşlenirler ya. Sabah olunca şöyle pencereye doğru bakıyor adam. Gene çırak çifte gitti tabii. Birbiriyle küs. Biraz bir ısınınca hemen horoz sıçrıyor, tavuğun üstüne çıkıyor. Köpek oradan bir kalkıyor. Boğazından tutuyor, horozun bir yere çarpıyor. Lan eşşoğlu eşek diyor ya.
Şimdi keyfin sırası mı diyor lan, ağamınan ablam orada küsüken lan bunun aslı ne diyor. Geberdirim boynumu kopartırım diyor, yere çarpıyor horozu.
Horoz.
Karışma lan benim işime diyor horoz. Niye diyor? Ağayın adam olmadığından diyor. Ağa dinliyor pencereden.
Hmm.
Ağayın adam olmadığından. Niye? Ben gülerim, oynarım, ağlarım, sızılarım. Benim işime hanım ne karışır diyor ya. Ben on beş tane hanımımı idare ediyorum da bir hanım idare edemiyor mu diyor ya.
Horoz diyor bunu öyle mi?
Horoz diyor.
Hmm.
Hemen kalk değneği al. Hanıma bir giriş. Kurban olayım herif. Bir de ne güldüğüne karışır, ne, ne yaparsan yap diyor. Hikaye burada son oluyor.
Hmm. A- adam hanımına değnekle vuruyor öyle mi?
Netice.
Değnek.
Evet.
Ne için vuruyor?
Dövüyor yani işime kar korku diyor. Horozdan cesaret aldı ya.
Ha, evet.
Diyorsun ne öldüğüne, güldüğüne, ne ağladığına karışma dedi.
Hı hı.
O da kalktı sopayı attı. Hanım da bir ay işine karışmadı. Hayat öyle devam etti diyor. İsmi hikaye bunun değil mi?
Hmm. Masa, masal evet. Masal.
Masal.